Onur Balıkta kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle makine incelemesi yapacağız arkadaşlar. Herkese rast gelsin diyorum. Elimizde Daiwa Ninja L T iki bin beş yüz serisi bir makine mevcut arkadaşlar. Ee, makinamız iki yüz kırk gram ağırlığında, maksimum on kilogram drag gücüne sahip bir makine. Bir turda yetmiş beş santim sarım kapasitesine sahip arkadaşlar. dört bilyalı bir makine. Böyle kutu açılımına geçelim. Benim aktif olarak kullandığım makinelerden biri arkadaşlar. Yavaş sarım diye geçiyor arkadaşlar bu makineler. Bir turda yetmiş beş santim sardığı için, e, genelde turna avlarınızda severek kullanabilirsiniz. Turna avı yavaş sarım gerektirdiği için size gayet başarılı bir makine olarak tavsiye edebileceğim bir makinedir turna avları için. Herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şık, gayet hafif de bir makine. iki yüz kırk gram. İple birlikte galiba iki yüz altmış gram falan şeyi bulur. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Sorusu olan özelden yazabilir.